Selam, nasılsınız? Bugün sizlere YouTube kanalında olan videolara like ve izlenme hilesini göstereceğim. Abone hilesi de var ama aboneler silinebilir. Bu yüzden bence abone hilesini denemeyin. Çünkü yaptığınız emekler boşa gidebilir. Ama like ve izlenme hilesini deneyebilirsiniz. Aslında hile değil, çünkü sen başkasının videosuna izleyeceksin, o da senin videona like atacak. Böyle karşılıklı bir şey olacak. Öncelikle Play Market'e giriyoruz. Arama yerine YouTube Social yazıyoruz. Uygulamanın yüklenmesini bekliyoruz. Yüklendikten sonra açıyoruz. Siz girdikten sonra şöyle bir video gelecek karşınıza. En yukarıda sağ üstte gördüğünüz gibi benim iki bin dokuz yüz doksan kalbim var. Bu kalplerini kullanarak ben videolarıma izlenme ve like gönderebilirim. Mesela videoyu açacaksınız, verdiği saniye kadar izleyecektiniz, size kalp verecek. En altta şu işaret var, ona basacaksınız ve açacaksınız. Yani mesela telefonu bir yere koyacaksın, başka yere gidiyorsun. Videolar kendi kendine izlenecek ve sana kalp gelecek, ben böyle yapıyorum. Sizin kalpleriniz çok olursa kampanya yerine girin ve artı işaretine basın. İstediğimiz videomuzun bağlantısını kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Öncelikle YouTube'a girelim. YouTube'da mesela son videoma yirmi beğeni göndermek istiyorum. Paylaşın yerine basıyoruz ve linki kopyalıyoruz. Kopyaladığımız linki buraya yapıştırıyoruz. Biraz bekliyoruz. Aşağıda izlenme, abonelikler ve beğenmeler kısmı olacak. Orada beğenme kısmını seçiyoruz. Ve beğenme sayısını yirmi yapıyoruz. Sonra beğenme süresi altmış saniyede kalıyor. Aşağıda tamamlandı kısmına basıyoruz. Ve kampanyamız oldu. Şimdi yavaş yavaş üç saate falan videomuza yirmi like gelecek. Beğenmeler tek tek gelecek. Siz de deneyebilirsiniz. Bence çok güzel bir uygulama, bu bir hile değil, her şey karşılıklı, sen ona beğeni gönderiyorsun, o da sana. Deneyebilirsiniz. Hepinize öneriyorum, ben bir defa yapmıştım, bu da ikinciydi. Abonesi az olanlar deneyebilir. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim, iyi ki varsınız. Görüşürüz.